Merhaba arkadaşlar, videoya başlamadan önce kanalıma abone olup, bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere güzel bir tertip anlatmak istiyorum. İstediğiniz bir hususta haber almak veya bir kimseyi görmek istersen bu vefki misk, zaferan ve gül suyu karışımı bir mürekkeple yazarak gece yatarken sağ tarafımıza yatıp, başımızın altına koyalım, uyku esnasında muhakkak arzu ettiğimiz şeyden haberdar ediliriz. Yazmadan önce güzel bir abdest alıyoruz. Bir Fatiha 3 İhlas duası okuyarak 7 defa salavat getirerek niyet edip yazmaya başlıyoruz. Yazma esnasında sürekli Ya Allah esmasını zikrediyoruz. Yazma bittikten sonra vefgin üzerine 155 defa La ilahe illallah diyerek nefes ediyoruz. Yatarken sağ tarafımıza yatarak vefki başımızın altına koyup uyuyoruz. Her şeyi bilen ve gören Allah hakkımızda hayırlısını nasip etsin.